Herkese merhabalar arkadaşlar. Ekim ayı burç yorumlarıyla sizlerleyim. Burçlara kısa kısa Ekim ayında neler getirecek bunları paylaşacağım sizlerle. Koç burcuyla başlıyorum hemen. Ekim ayında ilişkiler ve evlilik temaları ön planda olacak koçlar. Dolunay sana bir dönüm noktası getirebilir. İş ortaklıkları, ilgili kararlar alma zamanın. Ay sonu Mars Akrep'e geçince finansal paylaşımlar, miras ve borçlarla ilgili hareketlilik yaşayabilirsin. Boğa burçları günlük yaşam, sağlık ve iş rutinlerinizde yeni düzenlemeler yapmanız gerekebilir. Dolunay iş yaşam dengenizi kurmanızı isteyecek sizden. Ay ortasında aşk hayatınızda sürpriz gelişmeler yaşayabilirsiniz. Ay sonu enerjinizi şifa çalışmalarına, spiritüel konulara yönlendirebilirsiniz. Verim sağlayabilir. İkizler Burcu, Ekim ayı aşk, romantizm ve yaratıcılık açısından hareketli. Çocuklarla ilgili gündemler de olabilir. Dolunay sana kalbini dinlemeyi hatırlatacak. Ay sonu Mars'ın geçişiyle iş ortamında daha fazla mücadele içine girebilirsin. Yengeç burçları, ev, aile ve yuva konuları bu ayın odak noktası olacak. Taşınma, ev değişikliği ya da aile içinde bir tamamlanma gündeme gelebilir. Dolunay kariyer alanında görünürlük verebilir. Ay sonu finansal konularda dikkatli adımlar atman gerekebilir. Aslan burçları, Ekim'de eğitim, iletişim, kısa seyahatler öne çıkacak. Dolunay sana yakın çevrenle ilişkilerde bir yüzleşme getirebilir. Yeni anlaşmalar yaparken dikkatli ol lütfen. Ay sonunda ilişkiler alanında daha tutkulu ama biraz da çatışmalı bir döneme başlayabilirsin. Başak burçları, finansal konular gündemde, gelir gider dengeni düzenleme zamanı. Dolunay sana kazançların ve değerlerinle ilgili netlik getirecek. Ay ortasında sağlık konularına dikkat. Ay sonu Mars ile birlikte iş ortaklıklarında güç savaşları yaşayabilirsin. Evet, beğeni ve yorumlarınızı sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın. Güzel bir Ekim ayı diliyorum.